Herkese merhaba. Forex ailesi için bu video çalışmamızda yeni hafta dinamikleri ve bu dinamiklerle birlikte Euro dolar, dolar Türk lirası ve ons altınla alakalı beklentiler nelerdir sorularına cevap vereceğim. Ben G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret Ayyıldır. Haftalık genel görünüme baktığımız zaman Türkiye özelinde büyüme, P M I, tüketici fiyat endeksi, hazine nakitdengesi gibi haber akışlarıyla gerçekten yurt içi dinamiklerinde önemli bir gelişim, e, izleyeceğiz. Ama haftanın geneli itibariyle sadece Türkiye değil, global tarafta da önemli haberlerin olduğunu da göz ardı etmemek lazım. Pazartesi günü baktığımız zaman da büyümenin öncü göstergesi olarak bildiğimiz satın alma müdürleri endeksi yani P M I detaylarına ulaşacağız. Orada, e, Türkiye tarafında da son dönemde iyileşme gösteren sanayi tarafındaki görünümü de inceliyor olacağız. Baktığımız zaman koronavirüs sürecinde virüse rağmen sanayi tarafındaki yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor. elli P M I verilerinde referans alınan bir rakam, ellinin üzerinde büyüme, ellinin altında daralma şeklinde bir yorum yapılabilir. Bu sebeple de, e, şu an için gerek Fransa, gerekse Almanya, Euro bölgesi olsun, İngiltere olsun, Amerika olsun, Türkiye olsun ellinin üzerinde büyüme görüntüsünü sürdürmektedir. Tabi burada büyümenin hızı artıyor mu, artmıyor mu? Bu da beklenti rakamlarına gele-, gele, e, gelecek sonuçlara bakarak da değerlendirebiliriz. Ama pazartesi gününün ana dinamiklerinde büyümeye dikkat çekiyoruz. Tabii Türkiye tarafına Türkiye'ye özel ek bir, e, dördüncü çeyrek yıllık büyüme rakamına bakacağız. E, altı nokta beşlik bir beklenti söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Salı gününe baktığımızda Avustralya'dan faiz kararı var. Orada bir değişim beklenmiyor. Amerika tarafından F O M C üyeleri Brainard ve Daly'nin konuşması, Kanada tarafından da aylık büyüme rakamı salı gününün gündeminde yer alacaktır. Haftanın geneli itibariyle baktığımızda salı günü en azından ekonomi takvim veri seti içerisinde biraz daha sakin geçmesi bekleniyor. Çarşamba yurt içi piyasaların özellikle dikkat edeceği en önemli, e, gün olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Türkiye özelinde enflasyon detayına ulaşacağız. E, Forex'in bu süreçte gerçekleştirmiş olduğu ankette, bu ankete katılan, e, kurumların, ekonomistlerin, e, tahminlerini, e, medyan değerlerine baktığımızda tüketici fiyat endeksinin yüzde sıfır nokta yetmiş beş aylık bazda arttığını, yüzde on beş nokta kırk beş aylık bazda arttığını görebilmekteyiz. Sevgili Neslihan'ın hazırlamış olduğu anket sonuçlarını çok net bir şekilde zaten ekrandan da görebilirsiniz. Hangi kurum nasıl bir beklenti gerçekleştirdi şeklinde. G C M yatırım olarak da aylık yüzde sıfır nokta altmış sekiz, yıllık bazda baktığımızda yüzde on beş nokta otuz beşlik bir beklentimiz söz konusu. Tabii Enflasyon tarafında yukarı yönlü reaksiyonların devam etme ihtimali kuvvetli. Bunu sürekli olarak dile getiriyoruz. Belli bir noktada zirve yaptıktan sonra kademeli bir şekilde aşağı yönlü düşüş eğilimi gerçekleştirmesi beklenecektir. Ama tabii ki global tarafta da enerji fiyatlarındaki yukarı yönlü hareketler, gıda fiyatlarındaki önlenemeyen yukarı yönlü hareketler ve son dönemde dolar Türk lirasındaki yukarı yönlü hareketler ister istemez enflasyon üzerinde baskılayıcı unsur olarak karşımıza çıkıyor. Merkez Bankası Başkanı sıkı para politikası, enflasyonla mücadele, iki bin yirmi üç yüzde beş hedefleri doğrultusundaki kararlılığını sürdürmektedir. Ama sadece enflasyonla mücadele Merkez Bankası'nın tek başına alabileceği bir mekanizma değildir. Enflasyonun düşüş gerçekleştirebilmesi için özellikle enflasyonun yukarı yönlü hareketini e, tetikleyecek faktörlerin de e, tespit edilip bu faktörlerin önüne geçilmesi de gerekiyor. Tabii ki burada hükümetin de görevi çok önemlidir. Merkez Bankası hükümete zaman kazandırabilmek adına sıkı para politikasına gerçekleştiriyor ve kararlarını da sürdürmektedir. Burada çarşamba günü tabii ki Türkiye tarafında enflasyon detayına bakacağız diyoruz ama global tarafta da özellikle pandeminin en fazla etkilediği hizmet sektörüne ilişkin satın alma müdürleri endeksi verileri sonuçlarına da ulaşacağız. Fransa, Almanya, Euro bölgesi, İngiltere, A B D baktığımız zaman Amerika dışındaki diğer saydığım ülkelerin, özellikle Avrupa'nın yani ellinin altını daralma eğilimini devam ettirdiğini görebilmekteyiz ve rakamları da incelediğimizde daralma hızının da arttığını görebilmekteyiz. Yani hizmet sektöründeki kötü şa-, e, gidişatın devam ettiğini çok net bir şekilde görüyoruz. Çarşamba günü haber akışları haftanın en fazla olduğu gün olduğunu söyleyebiliriz. Burada, e, A D P tarım dışı istihdam değişikliği, I S M imalat dışı satın alma müdürleri endeksi gibi Cuma günkü tarım dışı istihdamı için dikkatle takip edeceğimiz veri setleri de söz konusu. Ek olarak İngiltere Merkez Bankası Para Politikası üyesi Tenreyro'nun konuşması, Chicago Fed Başkanı Evans'ın konuşması, beş kitap ve ham petrol stokları gibi de global tarafta dikkatimizi, e, çekeceğimiz haber akışları da söz konusu. Perşembe gününe geldiğimizde OPEC toplantısı günün en önemli data seti olarak takibimizde olacaktır. Petrol dinamikleri için ve petrol fiyatının son dönemdeki yukarı yönlü reaksiyonları için özellikle bu husus takip edilecektir. Amerika tarafında işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, fabrika siparişleri gibi veriler önemlidir. Ek olarak da Fed Başkanı Powell'ın da özellikle, e, Wall Street'in düzenlemiş olduğu çevrim içi etkinlikte ekonomiye ilişkin vereceği mesajlar da önemlidir. Tabii ki burada illa başkandan ek bir şey beklemek doğru değil ama yine de sonuçta Fed Başkanı burada vereceği mesajlar da önemli. Cuma gününe baktığımız zaman da Her ayın ilk haftası Cuma günü piyasaların ana odak noktası Amerika'dan gelecek tarım dışı istihdam verisi sonuçlarıdır. Biliyoruz ki Fed'in enflasyon dinamiklerine ek olarak istihdam piyasasına da dikkate aldığını, enflasyonun yüzde ikinin üzerine çıkması sonrasında faiz kararı için aceleci davranmayacağını, istihdam piyasasında özellikle tam istihdama yaklaşacak bir performansla yeni bir aksiyona girebileceği beklentisini biliyoruz. Bu sebeple de istihdam piyasasına ilişkin detaylandırmalar, bu noktada iyimserlik devam ediyor mu etmiyor mu, bunların hepsine bakıyor olacağız. Cuma günü de tarım dışı istihdam, işsizlik oranı, ortalama saatlik kazançlar, bu üç veri seti, tabii tarım dışı istihdam bu veri setinin ana popüler veri seti olarak karşımıza çıkıyor. Cuma günü e, bu veri seti dışında da Türkiye'den hazine nakitdengesi, Kanada'dan da E W A satın alma müdürlüğü endeksi verileri olarak da haftayı kapatıyor olacağız. Yani e, Mart ayına başlıyoruz. Yıl, e, ayın ilk haftası önem derecesi yüksek veri setlerinin yoğun olduğunu görebilmekteyiz. Burada baktığımız zaman spesifik anlamda ons altın, dolar Türk lirası, euro dolar, sterlin dolar gibi varlıkların e, fiyatlama reaksiyonlarına, dolar Kanada gibi e, varlıklara biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki borsa performansları da yeni dönemde önemli e, görüntüler bırakacaktır. Yeni bir aya başlıyoruz. E, özellikle yurt dışı tarafında A B D on yıllık tahvil faiz oranı ve temettü getirilerdeki bu faiz oranı kıyaslamalarında borsa satışlarının dikkat çektiğini, yurt içi tarafta da bu satışların etkili olduğunu çok net bir şekilde e, izliyoruz. Bu sebeple de tabii ki bu düşüşler orta uzun vadeli dinamikleri değiştirmedi ama kısa vadeli olarak biraz daha devam edecek mi? Bu soruların cevapları önemli olacaktır. Bu sebeple de bu hafta e, mevcut haber akışlarını da bu açıdan takip etmekte fayda görüyorum. Şimdi bu bilgileri paylaştıktan sonra artık Euro dolar, dolar Türk lirası, ons altınla alakalı beklentilere geçebiliriz. Şimdi dolar endeksiyle başlayalım Euro doları geçmeden önce. Şimdi dolar endeksi, klasik dolar endeksi Amerikan dolarının altı önemli para birimi karşısındaki ağırlığıdır ve Euro bu ağırlık içerisinde yüzde elli yedi nokta altı ile en yüksek para birimidir. Yani Euro dolar işlemcilerinin dolar endeksini takip etmesi elzemdir. Ve dolar endeksinin günlük grafiğine baktığımızda seksen dokuz ve yüz günlük üstel hareketli ortalamaların uzun zamandır endeksi baskıladığını görebilmekteyiz. Her seferinde bir toparlanma oluşsa da bu ortalamaların üzerinde kalıcı bir reaksiyon izlemediği için dolar endeksi tarafında hala bir negatif seyir devam etmektedir. Ve şu anda bu ortalamalar doksan bir on beş doksan bir otuz bölgesinden geçmektedir. Euro dolar için biraz sonra da değineceğimiz hususta önemli bir eşik bölgesinde olması sebebiyle dolar endeksinin vereceği reaksiyon negatif trend tamam mı devam mı sorusunun cevabı Euro dolar için de belirleyici olacaktır. Henüz trend sona ermedi. doksan bir on beş doksan bir otuz bölgesi üzerinde günlük kapanış yapmadığı müddetçe hala negatif bir trendten bahsedebiliriz. Ve burada Euro doların yukarı yönlü hareketini de destekleyebilecek bir görüntü, de, e, süreç olarak izah edilebilir. Ancak endeksin bu bölgede, yani doksan bir on beş doksan bir otuzun üzerinde bir günlük kapanış yapması durumunda uzun zamandır, e, dikkate alınan negatif trendin sona ereceği anlamına gelecektir ve bu da Euro dolarda satıcılı seyrin daha da istekli bir görüntü oluşturmasına imkan tanıyacaktır. Pazartesi günü itibariyle gelebilecek haber akışları ve ekonomik takvim veri seti içerisindeki önem derecesi yüksek haberlerin sonuçlarının dolar endeksi üzerindeki reaksiyonuna ve negatif trende devam edip etmeyeceği hususuna bakarak Euro dolarda da net bir şekilde görünümü inceleyebiliriz. Çünkü Euro dolar paritesinde son süreçte yukarıda bir yirmi bir seksen, aşağıda bir yirmi kırk beş ve bir on dokuz elli gibi önemli seviyelerde baskı gören bir süreç izliyoruz. Bu sebeple de Euro dolarda yükselişin devam edebilmesi için, yani bir yirmi beş gibi rakamları telaffuz edebilmemiz için bir yirmi bir seksenin üzerinde günlük kapanış yapmamız, bir on altıları konuşabilmemiz için de bir on dokuz ellinin altında günlük kapanış yapılmasına ihtiyaç var. Tabii bu noktada biraz önce de paylaştığımız dolar endeksindeki o karar verme sürecindeki, e, görünüm burada Euro dolar paritesinin bir yirmi beş mi yoksa bir on altı mı sorusunun cevabını bulabilmemiz açısından da belirleyici olacaktır. Haftanın geneli itibariyle Euro dolar paritesi üzerinde etkisi olabilecek veri seti yoğun. Bu sebeple de haftanın dinamikleri içerisinde Euro dolar paritesine dikkat etmek gerekiyor. Son dönemde önemli bir yukarı yönlü reaksiyonun izliyoruz dolar Türk lirasında. Tabii bu yukarı yönlü hareketler algı bozuldu mu, yani artık düşüşler bitti mi sorusunun cevabı için önemli. Tabii ki uzun vadeli olarak dolar Türk lirasındaki o düşüşlerin yedi seviyesi ile sınırlı kalması ya da yedi seviyesinin altında kalıcı bir reaksiyon gösterememesi ister istemez uzun vadeli, hatta orta vadeli pozitif trendin devamlılığını desteklemişti. Ve son dönemde de yaşanılan bu yukarı yönlü hareket D T H'larda da net bir çözülmenin tam istenilen düzeyde oluşamaması ve yukarı yönlü reaksiyonların, yani özellikle, e, Merkez Bankası bu kadar sıkı görüntüsünde iken hala Türk lirasına olan güvenin yeterli düzeyde olmamasıyla birlikte ve global tarafta da, e, doların gelişmekte olan ülke para birimleri karşısında güçlü performansına devam ettiği bir hafta sonrasında da dolar Türk lirasının yedi ellilere doğru bir hareket oluşturduğunu izledik ve baz almış olduğumuz yetmiş ve iki yüz günlük üstel hareketli ortalamalar yedi yirmi sekiz ve yedi otuz yedi bölgesinden geçiyor ve son, e, düşüşlerden sonra oluşan yukarı yönlü hareket ve bu yukarı yönlü hareketin üzerinde, yani ortalamaların üzerinde yapmış olunan günlük kapanışla birlikte yukarı yönlü beklentilerin çok daha, e, güçlenebildiği bir ortam oluştuğunu söyleyebiliriz. Yeni hafta dinamiklerinde bu ortalamaların üzerinde kaldığı müddetçe yedi elli iki seviyesine, yedi elli ikinin aşılması durumunda da yukarı yönlü reaksiyonlarına devam edebilme ihtimali ön planda. yedi elli iki aşılmazsa yedi elli iki ile yedi yirmi sekiz arasında bir sıkışma eğilimi izlenebilir. Peki dolarda tekrar aşağı yönlü bir reaksiyon izlenebilmek için hangi şart geçerlidir ya da oluşmalıdır e, sorusunun cevabında da yedi yirmi sekiz seviyesi, yani şu anda iki yüz günlük üstel hareketli ortalamanın e, altında günlük kapanışa ihtiyaç var. O zaman tekrar altı seksen dokuz gibi rakamları konuşabiliriz. Ama teknik anlamda özellikle yedi yirmi sekiz yedi otuz yedi bölgesi üzerinde günlük kapanışın devam edebilme ihtimalinin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. yedi elli ikinin üzerinde günü kapatırsa o zaman yukarı yönlü hareketler daha istekli, e, konuşulabilir, telaffuz edilebilir diyebiliriz. Yani dolar Türk lirasında artık yedinin altında rakamlar, e, çok fazla telaffuz edilmiyor. E, teknik göstergeler de bunu destekliyor. Ons altın tarafında tabii A B D on yıllık tahvil faiz oranında yukarı yönlü reaksiyonları, e, çok net bir şekilde görüyoruz. Grafiklere baktığımız zaman aslında, e, yukarı yönlü reaksiyonlar bir uzun vadeli olarak düşüş trendi içerisinde bir düzeltme. Ama tabii bu yukarı yönlü hareketler istekli oldukça ons altında yukarı yönlü hareketlerini baskılıyor ya da yukarı yönlü hareketlerini istekli olamıyor ve baktığımız zaman da son zamanlarda bin yedi yüz altmışları dip yapan altın bu sefer bu bölgeyi kırarak hareket alanını birazcık daha negatife devam ettirdi, taşıdı diyebiliriz. Grafiklerde zaten, e, biraz daha kısa vadeli görüntü de bunu destekliyor. Şu an için bin yedi yüz elli beş seviyesinin altındayız. Eğer bin yedi yüz elli beş seviyesinin altında kalmayı sürdürürse kanal alt bölgesi bin altı yüz seksenlere kadar bu hareket alanına devam edebilme ihtimali söz konusu. Biraz daha tepki oluşabilmesi için bin yedi yüz elli beşin aşılması lazım. O zaman tekrar bin yedi yüz doksan bin sekiz yüz yirmi gibi rakamlar telaffuz edilebilir. Ancak altında artık döndü, yukarı yönlü bir seyir izlenebilir gibi vurgu yapabilmemiz için iki yüz otuz üç günlük basit hareketli ortalamanın yer aldığı bin sekiz yüz yirmi bin sekiz yüz elli bölgesini aşması lazım. Yani bu bölgenin üzerinde kalıcı bir reaksiyon, günlük kapanış oluşturması gerekiyor ki o zaman bin dokuz yüzleri, e, bin dokuz yüz altmış beş gibi zirve bölgelerini telaffuz edebiliriz. Ama şu an için bunu konuşmak için erken, e, kısa vadeli olarak bin yedi yüz elli beşin üzerine tepki mi, bin yedi yüz elli beşin altında trend hareketi mi, buna bakmamız gerekiyor. E, teknik göstergeler hala negatif tarafta olduğunu söyleyebiliriz. Kısa vadeli özellikle, e, haftanın geneli itibariyle gelecek haberlerin sonuçları da Euro dolar olduğu gibi ons altın dinamikleri için de belirleyici olacaktır. Özellikle, e, burada ek olarak da A B D on yıllık tahvil faiz oranındaki yukarı yönlü reaksiyonlarda daha fazla bir görüntü izlenecek mi? Bunu da takip ediyor olacağız. bir yetmiş, özellikle bir seksen gibi çok kritik bir bölgede vereceği reaksiyonlar A B D on yıllık tahvil faiz oranı için de önemli olacaktır.
Genel çerçevede hem yeni hafta dinamikleri hem de Euro dolar, dolar Türk lirası ve ons altınla alakalı yeni hafta görüntülerinde hangi seviyelere dikkat edilmelidir sorusunun cevabı için Forex ailesi için hazırlamış olduğu videoyu burada sonlandırıyoruz. Herkese başarılı işlemler dileriz.